Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Orkun'u trolleyeceğim. Dile sormam Orkun'la beraber videosunda söylemiştim. Şimdi Orkun'u trolleyeceğim. Kamera açık değilmiş. Bakışıyoruz sizler. Orkiş geldim. <laughs> Morali bozuldu. On kolonya ister misin? Neden?
İşte ben sana küsüm bile.
<laughs> Neden? Neden? Neden bana bozuksun Orkun? Onun adı Orkun. Maceralar olsun. Four weeks. Four. A free to flash. Merhaba. Orkun. Yer misin? Are you bad boy? Are you crazy? Are you bad boy? Orkun bir gülsene bir gül. Allah aşkına bir gül. Tavşan. Bir gülsene. Bir kameradan bakıyorum, bir bu yerden bakıyorum. Orkun genelde koyu tenli değil. Açık tenli. Açık tenli yani. Ben bakamıyorum kendime. Orkun sen bir şuradan baksana, ben nasıl gözüküyorum öyle. Ne? Bak. Bakalım ne? <laughs> Orkun bir gülsene. Hadi ne olur bir gül. Çok çok tontiş bir gülüşüm var. Ne olur gül. Gülsene. <laughs> Niye çevirdin? Balık nerede? Fiş fiş balıkçı, balıkçının yüreği. Yani küreği. Orkun tableti atarım ha. No no. Orkun sen zımbasın biliyor musun?
Jojo'nun evi. O gün Jojo'nun evinde ne yaptın? Bunun siz böyle değildi. Bir şey görünmüyor. Kameradan bakıyorum hiçbir şey görünmüyor. Evet, hiçbir şey görünmüyor. Alışma. Kayak düştü. Orkun hadi kolonyalayalım.
Bak birden gözümüze gelirse kırarım.
Sen benim Play öyle bir şeyler yapmıştın ki. Hava atayım lan. Benim de böyle bir Lego setim var ama bitirdim. Babam bana yenisini alır ama. Allah aşkına Lego setinin içinde Fruit kapağının ne işi var? Fuji kapağının. Söyle bana. Bana söyle. Bana söyle. Attım Orkun'u. Bana söyle. Bana öyle. Söyle. Mobizen uçarak gidiyor, ne olur söyle. Ama mobizen oydu. Tunç Orkun'un fotoğrafını çeken. Dur hele. 5 dakika olmasın. Kapalı. Tamam. <laughs> Orkun kendine bak. <laughs>
Git lan. Ben seninle küsüm, bir daha konuşma.
Elini koymuş bir de.
Bir daha konuşma benimle.
Neden?
İşte.
Biliyorum tamam siliyorum. Zaten yarı kapalı.
Eğer yalan söylemeseydin o olmazdı.
Ne? Tepkini merak ettim.
Ama kaç gündür kaybettim.
Ben de bir kez tabletimi kaybetmiştim.
Nerede çıktı?
Tablet... Allah aşkına surata bak ya.
Nerede çıktı söyle.
Nerede çıksın?
Tabletin.
Dolapta. Babam görmesin diye saklamışım. Ondan sonra aradan günler geçmiş. Ondan sonra unutmuşum. Evde arıyorum, arıyorum, arıyorum. En son dolabı açtım, orada çıktı. <laughs> Orkun, sen kalemsin. Orkun'un ucunu açmak için kalem açacak. Hı, anlaştık. Zart. Ya. Yine mobizen düşüyordu. Güzel oldu mu? Bugün dişlerimi fırçalamadım. Genelde fırçalıyordum. Bugün Orkun'a troll yapacağım diye fırçalamadım. Pam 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 pam. Ne izliyorsun? Star ve. Dur. Star ve kötü güçlere karşı. Dur. Nasıl oturacağım? Ne? Star ve dünyanın ne? Star. Dur şuraya bak. Şuraya arkadaşlar, şuraya bir bakabilir misiniz? Star kötü güçlere karşı. Oo. Orkun'un kulağının içinde çok kötü bir pislik var. <laughs>
Bir dahaki de sana
Neden? Geliyor. Arkadaşlar yardım edin. Kovdu. Arkadaşlar ben bir ayakkabımı giyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Orkun yerine trolleyeceğim. Kapıyı çalıp kaçacağım. Galiba benim olduğumu öğrendi.
Bak, bak yapıyor. Galiba o videoyu burada bitireceğiz.
Aç kapıyı aç. Aç yoksa testereyle seni keserim. Aç aç.
Şimdi sen ben senin be yaptığın uğraştığın makineyi bozayım. Şimdi kaçalım. Dur şuna bakalım. Arkadaşlar. Görebilirsiniz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Durun hatta evini aşağı inini söyleyeceğim evini. Yani o kontrol yediğimi. Şimdi ben aşağı inip geliyorum. Arkadaşlar şarjım bitti. O yüzden kameraya giremiyorum. Kusura bakmayın, o yüzden aşağı inemiyorum. Ve bay bay.